Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tek başımayım. Bonny hasta oldu, gelmedi. Toprak verme komutuna verecektik. Şu toprak koydum bakın. Toprak verme komutu ve yakma komutu burada. Ben bunları açıklama kısmına veririm. Bastım gördüğünüz gibi yavaşladım. Ama düzelemiyorum işte, niye acaba? Benim şansım da böyleymiş be. Ve yaklaşık düzeldim. Demiştim bugün bir eksimiz var. Bonny on beş kırk beş. O gelemedi, hastaydı. Lütfen like atın be. Hadi onun sırasını gelelim şey. Ne oluyor lan? Ee, ben şunu <laughs> kapatabildim mi? Bonny lan. Tırırı, tırırı. Evet arkadaşlar, Bonny sizi kırmadı. Kırmadı. Geldi. Peki atın. Bonny sizi kırmadı geldi. Hemen mi? Bonny gitti. <laughs> Like atmadığınız için gitti. Bana like atmadığınız için gitti. Ha geldi. Evet. Yok değil. Gel. Lan. Şey bana help. Ya şunu kapa Bonny. Arkadaşlar bir arkadaşımız var. Ya Allah. Şöyle kendim şuradan kurtulabilir miyim? Bonny gel son. Veriyor. Video D M'den alsana. Bonny gel son veriyor. Bonny gel son veriyor Bonny. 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 Arkadaşlar Bonny ile açtığımız sunucu var. Ya çözülmüyorsun oynadım ben sildim. Kırdım çünkü komut bloklarını, komut blokları yok. Gel şu şekilde. Neyse arkadaşlar, bugünümüz videomuz bu kadar olsun. Bay bay.